Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kulübümüzü gösterelim ilk önce. Adamlar ben üçüncüyüm. E, bugün arkadaşımı geçtim. E, şu anda ikinci ise kardeşimin hesabı. Birinci ise benim ilk hesabım. Şimdi maça geçelim arkadaşlar. Ben de Pem'i bugün çıkarttım arkadaşlar. Daha yeni. Şimdi başlayalım arkadaşlar maça. Tek hesaplaşmaya gidiyor arkadaşlar. Ve yanımızda Pem var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda bir yükü aldık diye Pem. Şunu alır, şunu ikisini alırsam çok iyi olur. Canım gitti arkadaşlar. Kaçtım. Canım bir türlü dolmuyor niyeyse. Arkadaşlar dördüncü olduk, konuşamadım fazla. E, çünkü oyuna konsantre edim. kırk bir deneyimdeyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara kaçıncı deneyimde olduğunuzu yazabilirsiniz. Ben kırk birdeyim. Ama bu ikinci hesabımda, diğer hesabımda seksen falan. Öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bir görelim. Yanımda Barley var arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm arkadaşlar. Direkt öldüm. Bot gibi direkt öldüm.
Benimle kupa kasalım biraz arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabı e, şu anda hepsi on beş ama üç dört tane on beş olmayan kaldı. Onları da yapıp sekiz bit al, alıp onu da on beş rütbe yapmaya düşünüyorum arkadaşlar. Diğer hesabımda sekiz biti yirmi rütbe yaptım. Hatta hesabımı başka birisine verdim arkadaşıma verdim. Çek, çekiliş yaparsam o hesabı biriniz alabilirsiniz. Arkadaşlar beşinci oldum. üç hafta aldım. Evet. Devam ediyoruz. Biraz oynayalım Penny ile. Arkadaşlar bu hesabı e, şey de alabilir. Bibi çıkabilir. Lionel Messi'ye mesela Pam çıkmadı. Arkadaşlar bu hesaba çıktı. İlk defa bu hesaba Pam çıktı. Yani bir de bugün çıktı. Arkadaşlarıma da söyledim. Diğer arkadaşımdan sadece yüz kupa fark var aramızda. Ama o iki bin kupa fazlaydı benden. Bayağı kastım. Bugün iki bin iki yüz kupa kastım. Yani geçmeye çalıştım ve geçtim. Arkadaşıma da yalan söyledim. Bugün oynamayacağım diye. Yarın oynayacağım. O da kandı tabii ki de. O da çıktı tekrar girdi. Ama arkadaşlar arkadaşım da hep savaş topuna giriyor. Bugün bayağı savaş topu yaptık arkadaşımla. Devam edelim. Arkadaşlar üçüncü oldum. Devam ediyoruz.
Ve bir el daha atalım, sonra videoyu bırakacağım. Şöyle bir güzel el atalım. Yarın arkadaşlar Minecraft videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlarla. dört kişi, dört, üç kişi Minecraft videosu atacağız. Ama ben atmayacağım, arkadaşım atacak. Onun kanalında Oyun Canavarı. yirmi abone, abone olursanız çok sevinirim. Bana da abone olursanız çok sevinirim. iki aboneyiz, beş abone yapalım bugün. Güzel olur. Like atmayı unutmayın arkadaşlar, yorum atmayı da. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bugünkü videoda son beş dakika içinde söylemem gerekirdi ama şimdi söyledim. Ölümsüz arkadaşlar, yanımda ölümsüz Y T kim? Şunu bir alsın. Hayır, kaçıyorum. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Beğenmediyseniz be-, beğenmediyseniz yorum atmayı, yorum atmadıysanız da beğenmeyi unutmayın. Çok saçma bir söyleyiş yaptım ama bunları mutlaka yapın. Abone olun, like atın videolarıma ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.